Telsizden gelen o acı anonsla İstanbul buz kesiyor, Rıza Baba ve ekibi için zaman duruyor. Bu kez hedefte dışarıdaki suçlular değil, ekibin ta kendisi var. Kurulan hain pusu, ocağa ateş düşürmeye yeminli. Hüsnü Çoban, sevdikleriyle sınanırken gözünü karartıyor, benim canımı yakanın, dünyasını yakarım. Sokaklar alev alev, sirenler hiç susmuyor. Ekip, arkadaşlarını o ateş çemberinden çıkarmak için ölüme meydan okurken, Rıza Baba o tarihi emrini veriyor. Bu dosyayı kapatmadan, o haini ininden çıkarmadan kimseye uyku yok. Bir yanda yaşam mücadelesi, diğer yanda adaletin keskin kılıcı. Biri veda mı ediyor? Yoksa bu ekip, küllerinden yeniden mi doğacak? Arka Sokaklar, aksiyonun tavan yapacağı, gözyaşlarının tutulamayacağı yeni bölümüyle geliyor. Yapımcılara gücümüzü göstermek ve dizimizin devamına destek olmak için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma.